Selamlar. Bugün Pop Mart'tan aldığım Labubu'ya bakacağız. Böyle küçük bir pakette getirdim. Size de hemen göstermek istiyorum. Yükselticimi de koydum ve hemen paketimize şöyle bakıyorum. Çok tatlı. Getiriyoruz şöyle. Paketi yana attık ve arkadaşlar bu gerçek mi çakma mı çok bilmiyorum. Ama yine de almak istedim. Böyle Pop Mart şeyinde de yani Pop Mart yazılı bir tane de poşet verdiler. Bakın aynen bu şekilde. Çok tatlı duruyor. Arkada çeşitler var. Umarım şu çıkar. Çok merak ediyorum. Burada da rengarenk varmış. Acaba bu rengarenk olan mı? Şu an bunu merak ettim. Burada bir şeyler bir şeyler yazıyor. Çok ilgilenmiyorum. Burada da üretici kişi galiba. Ve hemen açıyoruz. Yani arkadaşlar ben bunu çok büyük ümitlerle aldım. Bakayım çok da ucuz ya. $1 Böyle pakete koymuşlar. Bu paketi yani ilk defa görüyorum arkadaşlar. Ben böyle paket hayatımda görmedim. Hemen şöyle dikkatli bir biçimde açalım. Yani tam dolanırken böyle ucuza görmem beni şaşırttı yani. Dedim $1 veririm dedim. Bu çıktı arkadaşlar galiba özel seriden. Kutumuz nerede? Bakalım. Kutunun arkasında böyle bir şey yok ya. Bu sonunda bunun gözleri kapalı. Yani arkadaşlar bize bu çıktı galiba. Şunlardan biri de olabilir dedim ama değilmiş. Ben yani bunlardan bir de almayı düşünüyorum. Çok güzeller. Ve su kuşu şeklindeler. Umarım o da beni bayılttı. Fakat bu hatalı yapılmış. Gözleri birazcık garip geldi. Galiba hatalı ürün çıktı arkadaşlar. Ama çok tatlı. Bunu hemen çantamın kenarına asacağım. Böyle bir kutudan böyle bir şey çıktı. Ben çok mutlu oldum. Çünkü özel seri çıktı. Ama defol ürün olması beni üzdü. Ama $1 olması beni şaşırttı. Arkadaşlar böyle değişik bir paketten çıkması, böyle abidik gubidik bir poşetin olması, üstüne de üreticinin kendi bunu yapıştırması. Bakın hatta bunu çıkarabiliyorum. Vay canına. Böyle markayla boyamış gibi olması, gözleri defol olması beni şaşırttı, üzdü, mutlu etti, kızgınlaştırdı. Ve her şeyi fırlatarak videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın. Rockabody, come on, come on, Rockabody. Rockabody, Come on, come on, monster. Ay arkadaşlar. Attım da ya. Şimdi bunları bir saatte de toplaması var. Ay yani bu kadar güzel bir şey ki neden şimdi videoda kötüledim ki? Yani sırf kendim yaptım diye böyle bir şey yapmam da garip geldi. Yalnız kutuyu da amma güzel boyamışım ha. Gören de sanacak gerçek de şuraları defolu yapmasaymışım iyiymiş. Ya bir de kendi kendime yapıyorum ya, destansı çıkarmışım. Sen yine sinirlendim.